Venedik suyun üzerinde kurulu eşsiz bir şehir. Her köşesi tarih ve kültürle dolu olan bu büyüleyici yer, hem mimarisi hem de atmosferiyle dünyanın dört bir yanından ziyaretçi çekiyor. Yüzlerce köprüyle birbirine bağlanan adaları, dar sokakları ve her an yeni bir güzellikle karşılaşacağınız meydanlarıyla Venedik keşfedilmeyi bekleyen bir hazine gibi. Bu videoda şehrin en ünlü yerlerini, ikonik noktalarını ve Venedik'e dair eşsiz deneyimleri sizlerle paylaşacağım. İlk durağımız şehrin kalbi olarak bilinen San Marco Meydanı. Bu meydan ihtişamlı yapıları ve enerjik atmosferiyle ziyaretçilerini etkiliyor. Meydanda yer alan San Marco Bazilikası altın mozaikleri ve görkemli kubbeleriyle dikkat çekiyor. Bazilikanın içi kadar dış mimarisi de göz alıcı detaylarla dolu. Ayrıca meydanı çevreleyen kafelerde bir kahve içerek bu tarihi atmosferin tadını çıkarabilirsiniz. San Marco Meydanı'ndan biraz ilerlediğinizde Büyük Kanal üzerindeki en ünlü köprülerden biri olan Rialto Köprüsü sizi karşılıyor. Bu tarihi köprü hem manzara izlemek hem de hediyelik eşya alışverişi yapmak için harika bir nokta. Köprünün altındaki kanallarda yapılan gondol turları, şehrin su üzerindeki büyüsünü en iyi şekilde hissetmek için mutlaka denemeniz gereken bir deneyim. Venedik'te dolaşırken dar sokaklarında kaybolmak bile size unutulmaz anlar yaşatabilir. Her köşe başında sizi başka bir tarihi yapı, güzel bir meydan veya su kanalı bekler. Eğer zamanınız varsa şehrin yakınındaki Murano ve Burano adalarını ziyaret etmenizi öneririm. Murano, dünyaca ünlü cam işçiliğiyle tanınır. Burano ise rengarenk evleriyle tam bir görsel şölen sunar ve biraz daha sakin bir atmosferde vakit geçirmek isteyenler için idealdir. Venedik sadece tarihi ve mimarisiyle değil, mutfağıyla da sizi büyüleyecek. Deniz ürünleriyle ünlü olan şehirde risotto al nero di seppia gibi özel tatlar mutlaka denenmeli. Tatlılarda ise klasik tiramisu veya Burano'ya özgü bussolai kurabiyeleri öne çıkıyor. Bu yerel lezzetleri deneyimlemek için şehrin küçük trattoryalarını tercih edebilirsiniz. Venedik, atmosferiyle her ziyaretçiyi büyüleyen bir şehir. Bu videoda size şehrin büyüleyici noktalarını ve eşsiz detaylarını anlatmaya çalıştım. Umarım bu video sizi Venedik'i keşfetmeye teşvik eder. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Keyifli seyirler.